Bu salavatı ömründe bir kere olsun oku, İsmi Azam olduğunu Cebrail aleyhisselam'den rivayet edilir. Ulu Serverimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a yemin ederek diyor ki, bu salavatı şerifeyi hayatı boyunca bir defacık bir saatte veya bir cuma gününde veya bir ayda bir defa okursa, Allahü Teala o kimseyi sorgusuz sualsiz cennete gönderir. Her kim ki bu salavatı şerifeyi yazıp üzerinde taşırsa bütün korktuğu şeylerden emin olur. Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleyerek, bu salavatı şerifeyi hayatı boyunca okuyan kimse kıyamet günün yüzü ay gibi parlak olarak mahşere çıkar ve insanlar hayrette kalıp, bu bir peygamber midir, yoksa melek mi, diye sorarlar. Ayrıca bu salavatı şerife de ismi azam olduğunu Cebrail aleyhisselam'den rivayet ederler. Bu salavatı şerifenin hasenatını saymakla bitmez, bir de ölenleri kabir azabından korur. Bu salavatı şerifeyi okuyan kimseye Resul-u Ekrem kıyamet günün şefaatçi olurken bu salavatı şerifeyi bilip de ve yanında olup da başka mümin kardeşlerine vermeyen kimseyi şefaatinden mahrum bırakacağını bildiriyor. Okuyun, okuduktan sonra da mutlaka paylaşın.